Test 67 soru 1. Ayrıt uzunlukları tam sayı olan iki dikdörtgenler prizması yapılmıştır. Bu prizmalardan bir tanesi 3 cm çarpı 8 cm çarpı x cm boyutlarında, diğeri 4 cm çarpı 6 cm çarpı y cm boyutlarındadır. Her iki prizmanın yüzey alanları birbirine eşit ise x artı y'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi bunlardan bir tanesinin ölçüleri arkadaşlar neymiş? 8'miş. Sonra 3'müş ve bir diğeri de x'miş. Mesela diğeri ise 6'ymış, 4'müş ve y'ymiş. Bunların yüzey alanları birbirine eşittir dediğine göre yüzey alanlarını hesaplayalım. Her bir yüzeyden 2 tane olduğu için arkadaşlar kenarları 3 ile 8 olan dikdörtgenden 2 tane var. Artı kenarı x ile 8 olandan 2 tane var. Ve kenarı 3 ile x olandan da gene 2 tane var. Bu neye eşitmiş? 2 çarpı 4 çarpı 6 artı 2 çarpı 4 çarpı y artı 2 çarpı sonra kaç kaldı? 6 çarpı y. Şuradan işlemlerimizi yaparsak arkadaşlar bura ne yapar? 48 artı 16y artı 6x eşittir. Şurası gene 48 yapar. Artı 8y artı 12y olur. Şu artı 48'lerden birini diğer tarafa alırsak negatif gider. Yani 0 olur. Şurası y değildi pardon, x şurası. Toplarsak ne yapar? 22x eşittir 20y olur. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman 11x eşittir 10y olur. Bunların birer tam sayı olmasını istiyorsak arkadaşlar en azından x'in değeri 10 olur. Şöyle eşleştirme yapabiliriz. Y'nin değeri ise 11 olur. Y 11 olur, x 10 olur. Bunların toplamını sormuş bize. Bu da 21 yapar. Cevabımız B seçeneğidir. Test 67 soru 2. Yukarıda açılmış şekli verilen küp aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar yüzeyleri birbirine bakacak şekilde bağlantısını kurarsak şu ikisi uç uca gelecek. Şu pembeler uç uca gelecek. Bu durumda olabilecek seçenek arkadaşlar A seçeneği olur. Test 67 soru 3. Eş birim küplerden oluşan yapının şekilde görünen 3 yüzeyi boyanıyor. Buna göre hiçbir yüzü boyalı olmayan kaç tane birim küp vardır? Şimdi arkadaşlar burada toplam 27 tane küp var.
Görünen yüzeylerin hepsi boyanmışsa o zaman burada kaç tane var bakın. 3, 5, şöyle 10, 15, 16, 17, 18, 19 tane var arkadaşlar. 19'u çıkarırsak o halde 8 tane kalır. Demek ki 8 tanenin hiçbir yüzeyi boyalı değildir. Cevabımız C seçeneğidir. Test 67 soru 4. Birim küplerle oluşturulmuş yukarıdaki örüntü K1, K2, K3, K4 şeklinde devam etmektedir. Şurada gösterildiği gibi. Örüntüdeki her bir terim şeklin yüzey alanı bölü şeklin hacmi oranına eşit olacak şekilde sayılarla ilişkilendirilmiştir. Böylece mesela K1 neymiş arkadaşlar? Bir birim olduğuna göre kenarı ne yapılıyor? Yüzey alanı bölü bunun bir yüzeyin alanı ne olur? 1 kere 1'den 1 olur bakın. 6 yüzey olduğu için 6 yapar. Hacmi de 1'in küpünden 1 yapar. Dolayısıyla bunun sonucu ne olur? 6 olur. K2'de 2 tane birim küp yan yana eklenmiş. Bu durumda bakın bunun 10 tane yüzeyi var. Alanı 10 olur. Çünkü her bir yüzey 1'di alan olarak. Hacmi ise 1'di bir tanesinin. Diğeri de 1'di. Toplamda 2 olur. 10 bölü 2'den 5 olur. Bu şekilde devam ettirildiği zaman bir sayı dizisi elde edilmiş. Buna göre 4,08 sayısıyla ilişkilendirilen blok aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar şunlar arasında şöyle bir ilişki var. Bu ilişkiye göre şurada 3'ün 4 katını alıp 2 eklersek bakın 14 elde ediyoruz. 4'ün 4 katını alıp 2 eklersek 18 elde ediyoruz. Demek ki bu örüntünün kuralı arkadaşlar 4K artı 2 şeklinde devam etmektedir. Şimdi bu durumda üstteki 4K artı 2, alttaki ise K'ydı bakın. Ne yapılmış o zaman? 4K artı 2 K'ya bölündüğü zaman sonuç 4,08 olmuş. Şimdi buradan içler dışlar çarpımı yaparsak eğer 4K artı 2 eşittir 4,08K yapar. Şu K'yı bu tarafa aldığımız zaman ya da 4K'yı öbür tarafa gönderdiğimiz zaman 0,8K kalır. Her iki tarafı 0,8'e bölersek arkadaşlar buradan K'nın değeri 25 çıkar. O zaman bu K 25'tir. Cevabımız C seçeneği olur. Ya da örüntü bu şekilde devam ediyordu. Farklı bir şekilde şunu da düşünebiliriz. 4,08 demek arkadaşlar 408 bölü 100 demektir.
Bunu sadeleştirdiğimiz zaman 4 ile sadeleştirirsek eğer 102 bölü 25 oluyor. Peki bu bizim kuralımızı veriyor mu? Yani paydadakinin 4 katının 2 fazlası mıdır? Evet, bakıyorum 25'in 4 katı 100, 2 fazlası 102. O halde elde ettiğimiz değer budur. K yerine 25 geldiğine göre o halde bu K 25 olacak demektir. Bu şekilde de düşünülebilirdi. Test 67 soru 5. 1 metre ayrıtları olan küp şeklindeki bir odanın içerisinde A köşesinde bir örümcek yaşamaktadır. Örümcek yuvasından en fazla kök 2 metre uzaklaşabilmekte ve sadece odanın yüzeyleri ve kenarlarının üzerinden yürüyebilmektedir. Örümceğin gezebildiği yüz sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar kök 2'nin değerini bir hesaplayalım. Kök 2 hangi sayılar arasındadır? Kök 1 ile kök 4 arasındadır. Kök 1'in değeri 1, kök 4'ün değeri 2'dir. O zaman kök 2'nin değeri 1 ile 2 arasındadır. Hangisine daha yakın? Bakın aradaki fark 1, aradaki fark 2. O halde 1'e daha yakındır. 1,4 gibi düşünebiliriz. Şimdi bir kenar eğer 1 ise bu örümcek arkadaşlar şuradan 1'i geçerek, şu kenardan 1'i geçerek ne yapabilir? Bu yüzeye ulaşabilir. Aynı şekilde bu yüzeye de ulaşabilir. Zaten şu diğerlerine ulaşabiliyordu. Alttakine de gene şu köşeden yürüyüp alttaki yüzeye de ulaşabilir. Dolayısıyla kök 2 bir kenarın uzunluğundan fazla olduğu için arkadaşlar bu örümcek bütün yüzeylere ulaşabilir. Cevabımız A seçeneğidir. Test 67 soru 6. Bir ayrıtının uzunluğu 1 metre olan küplerden 5 santimetre ayrıta sahip küçük küpler kesiliyor. Bu küplerin hepsi üst üste yığılırsa kaç metrelik bir kule elde edilir? Şimdi 1 metre arkadaşlar 100 santimetredir. O zaman biz kaç tane bir kenara kaç tane küp yerleştirebiliriz? Bunu bulmak için 100'ü 5'e bölelim. 20 yapar. O zaman bu küpün ölçüleri arkadaşlar 20 tane şöylesine yerleştirebiliriz. Aynı şekilde 20 tane de şöylesine yerleştirebiliriz ve dikeyde de gene hepsi 1 1 olduğu için 20 tane yerleştirebiliriz. O zaman toplam küp sayısı ne olur? 20 çarpı 20 çarpı 20 olur. Her birinin uzunluğu da bunun 5 santimetreydi. Şimdi şu toplamdaki küp sayısı, bunu önce bir çarpalım. 4, 2 kere 2 4, 2 kere 4 8 olur. Yanına da 3 tane 0 atacağız. Yani burada 8000 tane küp olur böyle bir durumda. Şöyle tek sıra halinde bakın bir kule yaparız. Şöyle Her bir sırada bir tane küp var, bir tane küp var. Bu şekilde 8000 tane küpü ne yapabiliriz arkadaşlar? Tek sıra halinde yerleştirerek bir kule elde edebiliriz. Bir küpün de yüksekliği 5 olduğuna göre 8 ile çarparsak ne yapar? 40.000 santimetre yapar. 40.000 santimetre demek de bunu 100'e bölersek şayet metre olarak bulmuş oluruz. 400 metre yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Test 67 soru 7. Şekil 1'de santimetre cinsinden ölçüleri verilen şişenin içerisinde bir miktar su vardır. Bu şişe şekil 2'deki gibi ters çevrildiğinde H yüksekliği kaç santimetre olur? Şimdi burada arkadaşlar şuradaki su miktarıyla buradaki su miktarı birbirine eşittir. O zaman ben şunu hesaplarsam şu iki bölümün toplamına eşit bulmam lazım. Bunun hacmini hesaplayalım. Çapı 5 olduğuna göre yarı çapı bunun nedir? 5 bölü 2'dir. Yüksekliği de 4'tür. O zaman hacim formülünden pi çarpı r kare dediğimiz 5 bölü 2'nin karesi çarpı yükseklik dediğimde 4. Buradan arkadaşlar buranın değeri 25 pi çıkar. Yani şunun tamamı 25 pi kadardır. Şimdi şurayı hesaplayalım. Burada da çap kaçtı? 1'di. O zaman yarı çapı bunun ne olur? 1 bölü 2 olur. Yüksekliği de 3'tür. Pi çarpı 1 bölü 2'nin karesi çarpı 3 diyeceğiz. O zaman buranın da hacmi 3 pi bölü 4 olacak demektir. Kaldı şuranın hacmi arkadaşlar. Bunun yarı çapı zaten 5 bölü 2 idi. Diğeriyle aynıydı. O zaman pi çarpı 5 bölü 2'nin karesi, yüksekliğini de bilmiyoruz. Buna ne diyelim? X diyelim. Çarpı x. O zaman burası da 25 pi çarpı x bölü 4 olur. Şu ikisinin toplamı birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Şunun ve şunu toplayacağız. 25 pi'ye eşitleyeceğiz o halde. 25 pi eşittir 25 pi çarpı x bölü 4 artı 3 pi bölü 4 olacak. Bir eşitliğin hepsinde arkadaşlar aynı ifade varsa sadeleşir. Yani şu pi'ler sadeleşti. 4'ü de öbür tarafa çarpma olarak gönderirsek 100 eşittir 25x artı 3 oldu. Bu denklemi çözdüğümüzde x'in değerini arkadaşlar 97 bölü 25 buluruz. Bize kalan yüksekliği sorduğu için 6'dan 97 bölü 25'i çıkarırsak o da 2,12 yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Test 67 soru 8. Evet, yukarıda bir küp verilmiş arkadaşlar. Bu küpün her bir parçasının boyutu 1'miş ve 5'e 5'lik bir küp oluşturulmuş. Bu küpün bütün cisim köşegenleri çizilirse toplam kaç tane küpün içinden geçer diyor.
Şimdi cisim köşegeni demek arkadaşlar, şu köşeden mesela aldığım bir doğru parçasını karşı köşeye birleştirmek demektir. Buna cisim köşegeni deriz ve bu cismin içinden geçer. Yani yüzeyinden değil, tam köşeden köşeye en kısa mesafe olarak geçer. Bunun gibi 4 tane çizebiliriz. Şu köşeden bu köşeyi çizebiliriz. Bakın bu da bir tane cisim köşegeni olur. Aynı şekilde şu köşeden alırız. Karşı köşeyi çizeriz. Üçüncüsü de bu olur. Ve dördüncüsü de şu köşeden alırız. Görünmeyen köşeyle birleştiririz. Toplamda 4 tane var arkadaşlar. 4 tane cisim köşegeni var. Şimdi bu küp 5 çarpı 5'lik olduğuna göre, yani 5 tane küp yatay, dikeyde ve derinlikte kullanıldığına göre çizdiğimiz cisim köşegeni 5 tane küpün içinden geçer arkadaşlar. Her biri 5 küpün içinden geçiyorsa o zaman 4 tane cisim köşegeni vardı. Toplamda 20 tane küpün içinden geçer. Ama 4'ü de arkadaşlar tam ortadaki küpün içinden geçiyor. O zaman biz bir tane küpü 4 sefer saydık. Bir sefer saymamız gerekiyordu. O zaman 4 sefer saydığım için 3'ünü çıkarıyorum. Geriye 17 kalır. Cevabımız B seçeneğidir.